Bugün daha önce yaptığım gibi yine bir kısmınızın izlemediğini, bir kısmınızın da adını dahi duymadığını düşündüğüm 6 tane güzel filmden bahsedeceğim. Sizlerin olumlu geri dönüşleri sayesinde devam ettiğim bu öneri videosunda yine IMDb'den 60 binden az kişi tarafından oylanan yapımlar mevcut. Ve yine bir janr kısıtlamamız yok. Farklı türlerden aynı zamanda da her biri farklı ülke sinemalarından harika filmler keşfetmeye hazırsanız başlıyoruz. Catch Me If You Can, Ocean's Eleven ya da American Hustle gibi dolandırıcılık konseptli filmleri seviyorsanız Nine Queens'i kesinlikle kaçırmamalısınız. Zira Arjantin menşeli bu yapım türdaşlarının birçoğundan daha akıllıca bir senaryoya sahipken irite edici klişelere çok da fazla bulaşmadan olayları abartmayarak oldukça temiz bir iş ortaya çıkartıyor. Film, Juan'ın bir markette alışveriş yaparken kasiyere bir oyun oynayarak onu dolandırmasıyla açılır. Olayları yakından takip eden Marcos'un yolu Juan ile burada kesişir. İkili tanıştıktan sonra beraber daha büyük işlere girmeye kalkışırlar. Nine Queens sizi daima diri tutacak kurgusu ve iyi ayarlanmış temposu sayesinde hiçbir şeyi kaçırmadan dikkatle izlemenizi sürükleyici biçimde ve merak ettirerek sağlayacak. Filmin temasını oluşturan dolandırıcılık filmle o kadar bütünleşmiş ki izleyici olarak sizler de kendinizi dolandırılmış hissedebilirsiniz. Kompakt ve tutarlı bir senaryoya sahip olan film keyifli bir 114 dakika vaat ediyor. Yeraltı. Yok, Zeki Demirkubuz'unki değil. Emir Kusturica'nınki. Sırp yapımı olan Underground filminde 2. Dünya Savaşı sırasında başlayıp Yugoslavya İç Savaşı'na kadarki süreçte Marko ve Blackie adındaki iki Yugoslav dostun çevresindeki sosyalist insanlarla birlikte komünist direnişe silah üretip satması anlatılıyor. Ancak elbette film boyunca bundan çok çok daha fazlası oluyor. Underground politika, aşk, kardeşlik, ihanet, nefret, ideoloji, inanç ve yalan gibi birçok konuyu harika şekilde harmanlayarak ele alan trajik bir komedi. 3 bölümden oluşan film uzun süresine rağmen oldukça sürükleyici, keyifle izleyebileceğiniz ve size en zıt duyguları bir arada yaşatabilecek eğlenceli, bir o kadar da unutulmaz bir macera. Cannes'da Altın Palmiye kazanan film, Balkanlar coğrafyasını, oradaki savaşları, Yugoslavya'daki bölünmeyi ve bunların toplumdaki yansımasını insani duyguları ön plana alarak orijinal bir anlatıyla sunuyor. Her türlü kuşkunun ötesinde bir vatandaş üstüne soruşturma, her ne kadar yabancı dilde en iyi film Oscar'ını ve Cannes'da jüri özel büyük ödülünü kazanmış bir İtalyan yapımı olsa da aradan geçen yıllar içerisinde popülerliğini yitirmiş durumda. Başarılı bir cinayet büro amiri olan Dottore, filmin başında beraber olduğu kadını kendi evinde öldürür. İşlediği bu cinayetten sonra ise bilinçli şekilde ortalıkta kanıtlar bırakır. Aynı gün terfi alan Dottore, elini kolunu sallayarak büroda gezmenin de ötesinde bıraktığı delillerin ortaya çıkmasına da yardımcı olur. Olaylar yaşanırken izleyiciyi merak içerisinde bırakan film, gücün otoriteye yozlaştırarak toplumdan ayrışmasını çok sivri bir dille adeta dalga geçerek anlatıyor. Faşizmden dem vurup demokrasiden bahseden karakterlerin kendi işlerine geldiğinde birer faşiste dönüşmesini de gözler önüne seren film, cinayet konsepti sıradan bir polisiyenin ötesine geçerek adalet, suç, politika ve devlet gibi konular üzerinde duran keyifli bir seyir vaat ediyor.
Hollywood'a gidip Face Off gibi aksiyon klasiklerine imza atmaya başlamadan önce John Woo, Hong Kong'da son olarak Hard Boiled'ı çekti. Başarılı bir dedektif olan Tequila, mafya ile girilen çatışma sonrasında ortağını kaybeder. Bunun üzerine silah kaçakçılığı yapan bu örgütü devirmek Tequila için bir intikam fırsatına dönüşür. Ana karakterin kaybettiği kişi her ne kadar köpeği olmasa da genel yapısı itibariyle sert polis, kuşkusuz John Wick serisinin ilham kaynaklarından birisi. Hiç düşmeyen temposu, bugün bile öykünülen harika koreografilere sahip stilistik aksiyon sahneleri azımsanmayacak şiddetle birleşince ortaya oldukça akıcı ve keyifle izlenesi bir aksiyon filmi çıkıyor. Silahların patladığı, polisin ve mafyanın çarpıştığı, onur ve fedakarlığın ön plana çıktığı bu sürükleyici yapım hiçbir aksiyon sever tarafından kaçırılmamalı. Her ne kadar sinema severlerin arasında konuşulan bir yapım olsa da maalesef geniş kitlelerde çok da fazla buluşamamış bir film Sonsuzluk ve Bir Gün. Alexander ölümcül hastalığa yakalanmış bir şairdir. Son gününü ise hatıralarıyla bütünleşerek ve tesadüfen karşılaştığı mülteci bir çocuğu kurtarmaya çalışarak geçirir. Geçmişe takılı kalmak ya da daima geleceğe odaklanmak aslında bugünü kaçırmamıza da neden oluyor. Ki maalesef bugün bir acı yaşadığımızda kendimizi ya geçmişle uyuşturuyoruz ya da geleceğe bağladığımız umutlar, hatta kaygılarla. Ancak yine hepimiz biliyoruz ki asıl mühim olan bugün. Zira hayat şimdi yaşanıyor. Şimdiyi yaşamak yerine farklı zamanlara takıldığımızda ise bazı rutinler içerisinde ne kadar hızlı yaşadığımızı, neler kaçırdığımızı fark etmek için biraz geç kalabiliyoruz. Ve devreye pişmanlıklar girmeye başlıyor. Yaşamı boyunca hayatı tanımlamaya çalışan Alexander da aslında tam da bunu yaparken benzer şekilde bazı şeyler için geç kalarak kendi hayatını yaşayamaz. Ancak kalan son gününde hayatın koşuşturmasından uzaklaşıp düşünmeden yalnızca hissederek bir gün yaşar. Bu film ile Cannes'da Altın Palmiye kazanan ve Yunan sinemasının en büyük yönetmenlerinden olan Theodoros Angelopoulos, insanın anlam arayışı, doğum, ölüm, geçmiş, gelecek, yaşam, aşk, varlık, zaman ve kader gibi konuları mitolojik göndermeler ve politik mesajlarıyla harmanlayarak muazzam görsel dil ve aynı paralellikteki müzikler eşliğinde izleyiciye sunuyor. Ana karakter Juha başarılı bir kalp cerrahıdır. Ancak yıllar önce karısını bir kazada kaybettikten sonra bu olayın yaşattığı travmadan bir türlü kurtulamaz. Kızıyla baş başa kalan Juha ne onunla ne de çevresindeki diğer insanlarla sağlıklı bir iletişim kuramaz. Juha'nın hayatı bir dominatrix olan Mona ile tesadüfen karşılaştıktan sonra tamamıyla değişir. Özlem ve pişmanlık dolu hayatındaki boşluğu farklı yöntemlerle doldurmayı deneyen Juha, neler yaşayacağını tahmin edemeyeceği bir dünyaya giriş yapar. Komediyle dramı çok dengeli şekilde yürüten film, yaptığı kara mizahla oldukça eğlenceli ve bir o kadar da sarsıcı bir deneyim sunuyor. Bu Finlandiya menşeli yapımın merkezindeki tema her ne kadar BDSM olsa da aslında bu konu yalnızca bir enstrüman. Ancak elbette film herkese göre değil. Lakin bu konulara karşı bir ön yargınız yoksa ya da farklı filmler izlemekten keyif alıyorsanız Köpekler Pantolon Giyemez de kesinlikle şans vermek isteyeceğiniz bir yapım olabilir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yalnızca Amerikan sinemasının popüler yapımlarına bağlı kalmayıp bazen böyle daha kıyıda köşede duran cevherleri keşfetmek çok daha keyifli olabiliyor. Umarım sizler de bu önerdiğim filmlerden kendinize göre olanları seçip izleyerek iyi vakit geçirirsiniz. Ayrıca sizin de önerileriniz varsa yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.